Yeni Mesaj Gazetesi'nin değerli yazarlarından, editörlerinden Orhan Dede'ye döneceğim. Orhan Bey, genel tablo içerisinde bir iki arkadaşımız değindi ama siz de gazetede bu konuyla alakalı güzel haberler yapıyorsunuz. Musul'a bir operasyon ihtimali gündemde. Yani Mayıs deniliyor, Haziran deniliyor, Nisan deniliyor. İşte IŞİD'e karşı bir koalisyon kurulmuş. Bu koalisyon içerisinde Türkiye'de Bülent Arınç onu söylüyor. Biz de görevimizi yapacağız diyor. Biz bu koalisyon içerisindeyiz diyor ama bu görevin ne olduğu henüz belli değil. Karadan mı gireceğiz, havadan mı bombalayacağız? Her halükarda biz IŞİD'e karşı yapılacak operasyonun bir parçası olacağız. Böyle bir durumda Türkiye'yi ne gibi riskler bekliyor? Yani şimdi şeye bakıyorum, Fransa'nın Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaştı. Le Pen adaylardan çok büyük bir ihtimalle de Cumhurbaşkanı seçilecek. Bugünkü beyanatına baktım. Diyor ki Türkiye açıkça IŞİD'i desteklemiştir, desteklemektedir. Kesinlikle ilişkilerimizi gözden geçirip gerekirse ilişkilerimizi keseceğiz diyor. Yani bugün Fransa'dan Cumhurbaşkanı efendim ya yaptı diyor. Yani bu Fransa'dan böyle bir açıklama geliyor Fransa'nın gelecekteki Cumhurbaşkanından. Ama tam da bu ortamda Türkiye e, tamam biz de IŞİD'e karşı yapılacak operasyonda e, varız diyor. Ama Avrupa'da sanki şunu söyle, biz bu numaraları yemeyiz mi diyor. İkincisi işte asıl soru, böyle bir durumda Türkiye'yi neler bekliyor?
Evet, e, saygılarımı sunuyorum çok muhterem hocama. E, burada e, aslında söylenecek çok şey var ama ben hızlıca, çok da geç olduğu için fazla vakit almak istemiyorum. Bakınız Musul, e, Musul'u IŞİD tam bin beş yüz tane teröristle aldı. bin beş yüz teröristle Musul gibi bir kenti ele geçirdi. O sırada Musul'da kaç bin tane asker vardı biliyor musunuz? elli bin Iraklı asker vardı. elli bin askerin olduğu yerde bir e, terör örgütü bin beş yüz militanla bir şehri alıyorsa bu terör örgütünün arkasındaki güçleri varın siz düşünün. Bakınız e, IŞİD Musul'u ele geçirdiğinde bütün tanklar, silahlar, ağır silahları terk ederek kaçtı Irak ordusu. Merkez Bankası'nda dört yüz otuz milyon dolar vardı. Onu bile götürmediler. IŞİD'e teslim ettiler. Ve çok enteresandır. Şimdi Haziran iki bin on dörtte IŞİD Musul'u ele geçirdi. Şimdi deniyor ki IŞİD'i biz Musul'dan çıkaracağız. Ee, bugün çok enteresan, e, Irak'ın Ninova bölgesinde bir operasyon yapıldı birkaç gün önce. Bu operasyonda e, dört tane askeri danışman, IŞİD'in IŞİD'e askeri danışmanlık yapan dört kişi ele geçirildi. Irak ordusu tarafından ele geçirildi. Bu dört kişinin üçünde Amerikan ve İsrail pasaportu çıktı.
Yani şu anda IŞİD'in askeri danışmanları Amerika Birleşik Devletleri'nin ajanları, İsrail'in ajanları. Ee, bu Amerikan istihbarat, eski istihbaratçısı Edward Snowden'in biliyorsunuz e, sızdırdığı bilgiler var. Snowden ne diyor biliyor musunuz? Yaklaşık bir yıl kadar önce. Çok enteresan. Diyor ki Snowden, şu anda diyor Mus, e, IŞİD'i diyor kuran güçler Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbaratıdır, Mossad'tır. IŞİD'i bunlar kurmuştur diyor. Snowden'in ifadesi bu. Ve bütün bunlar bunu doğruluyor. Ve şimdi e, efendim IŞİD'i biz
Zaten bir ara başkanı bunun Yahudiydi.
evet evet Bağdadi.
Yani İsrailli adam.
Bağdadi zaten Bağdadi o e, Ebu Bekir Bağdadi IŞİD'in başındaki adam dört yıl Amerika'da e, hapiste kalıyor. Sonra bir anda yok oluyor, IŞİD'in başında ortaya çıkıyor. Yani bunlar bunlar tamamen bir büyük bir operasyonun parçası. Bakınız dikkat edin, e, IŞİD saldırıyor, Parsa'yı kim topluyor? Barzani. IŞİD Kobani'ye saldırdı. IŞİD'i Kobani'den çıkaracağız dediler. Şimdi operasyon yaptılar, müdahale ettiler. Şimdi Kobani kimin? Barzani'nin. Barzani kim? Yahudi asıllı olduğu bilinen, amacı Kürtlere bir devlet kazandırmak değil. Amacı Büyük İsrail için çok önemli bir kilometre taşı mesafesindeki Kürt devletini, İsrail güdümündeki Kürt devletini kurabilmek. Şimdi Musul'a müdahale yapılacak. Musul'dan Musul'a müdahale yapıldıktan sonra çok enteresandır. Birkaç gün önce Erbil'de, Kuzey Irak kenti Erbil'de Musul'u kurtarma toplantısı düzenlendi. Kimin himayesinde? Barzani'nin himayesinde. Yani şu anda Musul kurtarıldıktan sonra, sözde kurtarıldıktan sonra kime teslim edeceği belli. Barzani'ye teslim edilecek. Irak askerlerine gelin burası siz daha önce sizindi, gelin buraya denmeyecek. Musul'da Barzani'ye teslim edilecek. Kobani bölgesi teslim edildi. Barzani birkaç gün önce Kobani'yi imar etmemiz lazım diye çağrılarda bulunuyor. Amaç İran'dan Kuzey Irak dahil ve Kuzey Suriye'yi de dahil ederek Akdeniz'e kadar bir koridor açmak.
Evet.
Ha, bu koridor açıldığı zaman ne olacak? Kurulacak o İsrail için kurulacak Kürt devletinin dünya ile Akdeniz üzerinden bağı sağlanmış olacak. Ve bugün Türkiye birkaç hafta önce Barzani'nin memurlarının maaşını Türkiye ödedi. beş yüz milyon dolar verdi Türkiye.
Şu an Türk halkının kullandığı elektrikten çok daha ucuz fiyata Barzani'ye Türkiye elektrik sağlıyor. Neden? Hangi çıkarımız var buradan? Hiçbir çıkarımız yok. Şu anda Türkiye'ye bu hükümetin, bu hükümete verilen görev belki de eş başkan olmanın gereği bu. Kürt devleti kurulacak.
Evet.
Kürt devletini kurduracaklar. Ama amaç, asıl amaç Büyük İsrail'i kurmaktır.
Peki.
Dolayısıyla bunu yıllar önce Profesör Doktor Haydar Baş Bey hocam Kuzey Irak, Amerika Irak'a müdahale ettiğinde Kuzey Irak'ta bir Kürt devleti kurulacak. Bunun arkasında İsrail var demişti. Komplo teorisi dediler. Türkiye'nin kırmızı çizgileri var, müsaade etmezler dediler. Bugün Türkiye Barzani'ye hizmet ediyor. Barzani'nin peşmergeleri Türkiye üzerinden şov yaparak Kobani'ye geçiyor. Kobani'dekiler de Kürt. Oradaki insanlar da ama Alevi Kürtler. Hayır, onlara şey yok. Oluşturulacak olan oluşum illa Barzani liderliğinde olacak. Başka bir Kürt'e de tahammülleri yok. Müslüman bir Kürt'e tahammül yok. Barzani liderliğinde olursa tamam. O yüzden çok büyük bir operasyon var İslam coğrafyasına bu bağlamda.
Evet.
Bu operasyonu görmek lazım ve buna göre milletimizin karar vermesi lazım diyorum, saygılar.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyorum Orhan Dede'ye.